MUAVVİZETEYN ne demektir? MUAVVİZETEYN sureleri olarak bilinen sureler hangileridir? İki koruyucu demektir. Bundan maksat Kur'an'ın Felak ve Nas sureleridir. Kur'an'ın son üç suresi olan İhlas, Felak ve Nas surelerine ise muavvizat, koruyucular denir. İhlas suresi Allah'ı anlatmaktadır. Felak ve Nas surelerinde ise yaratıkların, karanlık gecelerin, büyücülerin, haset edenlerin, insanların göğüslerine kötü düşünceler fısıldayan, cin ve insan vesvesecilerinin şerrinden insanların ilahı, meliki ve Rabbi olan Allah'a sığınılması tavsiye edilmektedir. Her türlü belaya karşı koruyan dua. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden Abdullah İbni Hubeybe akşam ve sabah olunca İhlas, Felak ve Nas surelerini üçer kere oku, onlar her şeye karşı sana yeter buyurdu. Sahabeden Ukbe bin Amir, Hazreti Peygamber bana her namazın arkasından Felak ve Nas surelerini okumamı emretti dedi. Yatmadan önce okunacak dua. Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe diyor ki, Hazreti Peygamber her gece yatağa girdiği zaman iki elinin avucunu bir araya getirir, sonra ellerinin içine üfler ve Kul huvallahu ahad, Kul e'uzu birabbil felak ve Kul e'uzu birabbin nas surelerini okur. Sonra elleriyle elini, yüzünü ve vücudunun ulaşabildiği yerlerini mesh eder ve bunu 3 defa yapardı. Kul huvallahu ahad suresi Kur'an'ın 1/3'üne denktir. Peygamberimiz ashabına sizden biriniz her gece Kur'an'ın 1/3'ünü okumaktan aciz olur mu? Buyurdu. Bu onlara zor geldi ve ey Allah'ın Resulü, hangimizin buna gücü yeter? Dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Kul huvallahu ahad, Allahu samed Kur'an'ın 1/3'idir buyurdu. Nazar duası. Yine Peygamberimizin kendisi veya ailesinden biri hastalandığı zaman ve göz değmesine karşı muavvizeteyni okumuştur. Yatmadan önce 3 kere muavvizatı okumuş, eline üflemiş ve elleriyle bütün vücudunu meshetmiştir. Bu hadis-i şeriflerden anlaşılan odur ki Peygamberimiz sözleri ve uygulaması ile 3 surenin 3 vakitte akşam sabah yatmadan önce üçer defa her namazdan sonra ve geceleyin okunmasını tavsiye etmektedir. Kur'an'ın konularını 3 maddede toplamak mümkündür.
Tevhid yani tek Allah inancı, nübüvvet yani Allah'ın her topluma peygamber gönderdiği inancı, ahiret yani öldükten sonra cennet ve cehennem hayatı. İhlas suresi tevhid inancını anlattığı için bu açıdan Kur'an'ın üçte birine denktir. Felak ve Nas surelerinde varlıkların şerrinden Allah'a sığınılmaktadır. Bir Müslüman bu üç sureyi akşam, sabah ve uyumadan önce üçer defa namazlardan sonra ve geceleri okursa hem imanı tazelenir hem de her türlü kötülükten Allah'a sığınır ve dua eder. Allah'ı anar ve Kur'an'ı okur. Böylece ibadet eder. Hastalara ve nazar değenlere de bu sureler okunup Allah'tan şifa istenebilir.